Size merhaba arkadaşlar.
Ben merhaba arkadaşlar.
Bugün sınavlar finito. Bitti.
Bizi çek, bizi çek gel.
Ve biz gidiyoruz.
Gelin gelin gelin.
Arkadaşlar saç yapıyoruz.
Biz saç yapıyoruz.
Gidiyoruz.
Sınavlar bitti. Bitti. Üf, bak.
Dudak kombom nasıl? Hepimizinki de aynı ama hepimiz de farklı renk. Bak Merve.
Sen koyu ya biraz daha renk. Bir de ben fazla sürmüş de olabilirim.
Esma'ya saçını beğenmedik gene yandık.
Gidelim gidelim.
Şimdi göbüt ekmek yiyeceğiz.
Şimdi ekmek yemeye gidiyoruz ekmek.
Nisa öyle bir çekti canım.
Göbüt ekmeğe mi gideceğiz
Canıma
O kadar övdüm ki
oraya?
canımı canımı
var ya kötü
Ben
çektire çektire öyle bir
çıkardı.
A H L'ye gitmiyoruz mu?
yedi ki.
Göbüt ne alaka?
Hayır, önce yemek yiyeceğiz.
Göbütü orada yiyeceğiz. Benim küpem düştü arkadaşlar. Hem de tuvaletin içine. Yani böyle bir şans yok.
Tuvaletin deliğine baktım.
Tuvaletin deliğine gitti yani.
İçeri bakıyorum, küpe var mı?
Neyse hadi. Buraya mı buraya?
Şimdi dışarı gidip geliyoruz.
Arkadaşlar yaptık, hallettik, gidiyoruz.
Şimdi dışarı çıkıyoruz.
Bir olmadı aslında ama.
Ee, bunların üçünün üstü de siyah, sadece benimki.
Bizim uyum şaka mı?
Çek, şunu çek.
Neyi? Evet. Esma buraya bir S S alırız.
Burayı kırpacağım. Aynen. S S alacağız orayı.
Şimdi gidiyoruz. Şimdi gidiyoruz.
Çok
Okuldan kaçmaca.
Buradan aşağı inip şeye gitmemiz
Somer Şef'in bir
Olabilir.
lazım.
tane fotoğrafı var ya, bazen de delilik diye.
<laughs> Evet.
<laughs> Kanka ya ben saçımı çok beğenmedim. Yani saçımı beğendim de tipim bir türlü olmadı bugün ama olsun artık.
Bazen öyle şeyler olabilir.
Bazen olmaması gerekir. Bu moralimizi bozmamalı.
Şimdi tabii ki.
Ben bunu Nisa'dan öğrendim.
Çünkü bugün gerçekten güzel bir gün olacak.
Allah'ım influencerlığımızı herkes öğrendi.
Gidip Hayır, alıştık sanki biraz ya. Şimdi gidip e, A V M'de falan gezeceğiz.
Gidiyoruz.
Önce yemek yiyeceğiz. Birkaç oyun falan oynarız belki. <laughs> Elbise denemece falan.
Bakarız. Bakarız, halledeceğiz.
Evet. Şimdi telefonu diğer üyelere <laughs> veriyorum.
Evet.
Evet. Hep <laughs>
Merhaba
çok aynı anda yaptık neyse.
arkadaşlar.
Evet şimdi eve gittik. Üstümüzü falan değiştirdik.
Göbütek.
Birazcık daha tipimize çeki düzen verdik. Ee, şimdi bizim evin hemen yanına bir tane adam göbüt yapıyormuş.
Evet. Sizce kaç lira? Ucuzlukta seviye atlıyoruz. İnşallah domuz eti değildir. kırk lira.
<laughs> Domuz eti olmaz. Eşek eti olur Türkiye'de.
Kanka ya satıyorlar bu arada. Baba şey demişti. O yeni açılan yer. Burayı pek anlamadım ama bir yer domuz eti satıyormuş.
Ha.
Ben pek emin değilim.
Neyse arkadaşlar. Şimdi gideceğiz işte. Ya ben ben orada altmış lira gibi bir şey görmüştüm.
Buranın içerisi var mı?
Yok daha içerisi açılmadı. Neyse tamam.
Göbüşe baktım.
Öpüyoruz.
Burada geldik ve <laughs> bak mekanı göstereceğim.
Beni almıyor.
İlk defa böyle yeni açılmış burası ve bayağı
Ters çevirme kamerayı bak. Ben buralarda zorlanıyorum.
ha öyleli. <laughs>
Buralarda zorlanıyorum.
Esma beni almıyor.
Ay özür dilerim.
Evet arkadaşlar şimdi geldik. Dört tane göbüt tavuk alacağız ve kırk liraymış. Ben daha fazla yiyeceğim.
Çay da ikram diye çay yemez.
Hayda.
Çaydan yüzsüz gibi.
Dik tutma, dik tutma.
Ha ha. Çaydan yüzsüz gibi. Kaç bardak içeceksin Yağmur?
Bir.
Bir şey diyeceğim.
Yemek lokantasından travma kaldı.
Neyse yemekler gelince görüşürüz arkadaşlar.
Tavuk şiş de yiyebilirdik aslında.
Erzincan'dan Kemah'tan tello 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 can. Yar gelir oynamaktan tello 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 can. Kızı parmağın ağırmış tello.
Şur aynen öyle.
Şimdi yemeğimizi yedik, Yağmur'u şarj
Aa, aynı yerde fotoğrafı vardı bunun.
Çekilin lan şuradan.
göndermeye gittik.
Beni sinirlendir.
<laughs> Şimdi fotoğraf çekiniyor bu mallar.
Arkadaşlar ben gerçekten hani okuldan kaçtım birini söylemesem az önce Yasin'le karşılaştım. Yakalanıyormuşum.
Neyse, bu kaçış planı çok iyi oldu.
Yasin de gitmemiş okula.
Ya siz ne ailecek ya okula gitme meraklısınız.
Gel Cennet Mahallesi'ne bak cennet.
Cennet Mahallesi gezeceğiz gel.
Şimdi sahafçıya girdik ve Esma kitap aldı.
Arkadaşlar çok güzel. Aşırı hevesliyim şu an. Bir kitabı yani hayat ilk defa demiyorum ama uzun zamandır ilk defa bu kadar okumaya hevesliyim bir kitabı.
Evet. Şimdi hala varamadık.
Şimdi ben bir yorum yapacağım.
Yorum.
Arkadaşlar e, bazı sahaflar cidden uygun fiyatlı olabiliyor ama e, o abi mesela ben o kitabı başka bir kitap almaya gittiğim zaman da abi gerçekten uygun fiyatlı satmıyor.
Bu abi satmıyor mu?
Ya internette daha uygun fiyatlılar var.
Satıyor bu arada.
Evet, bence internetteki
Ha, bence uygun bu.
Bence uygun ya.
fiyat da aynıydı kanka
Aa, değil.
Ben de
falan.
Kanka çünkü hayvan çiftliğine
gitmiştim bir kere birkaç şey almıştım.
Ya uygun da var ama.
sıfırını sen gidip kırk liraya kırk beş liraya alabilirsin internetten.
Ben buradan Ölü Ozanlar Derneği'ni aldım. Bir de bizim
Evet. Biz internetten baktık biz Nisa'yla.
Evet, biz okuma kurtları olarak çok kitap okuyoruz.
Ben de baktım. Biz yarış. Evet.
<laughs> Sıra halinde gidiyoruz hepimiz.
Şimdi A V M'nin hemen önündeyiz. Bugün de şansımıza pazar vermiş, kalabalık. Bir de böyle bir şey aldık.
Evet, çok kalabalık.
Şurada. Sıkayım mı?
Güzel sordum ben.
Yiyeyim mi?
İkimiz de bir kıyafet bulduk.
elbise.
Şimdi onu deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak.
Yo deniyoruz.
Hadi deneyelim.
Bir şey diyeceğim. Kötü kombi şeyini yapacağım. <laughs> Ama çok az şey var.
Kanka bence düz siyah elbise her şey yapar.
Bence de ama kanka yazın giyemezsin.
Arkadaşlar bizimkiler şimdi deneme kabinine gittiler.
Gözlük çok çirkinim ya.
Ne alakası var? Buraya şive koyduk.
Alakası.
Güvenlikle alakalı hiçbir sıkıntımız. <laughs> Şimdi
Güvenlikle alakalı hiçbir sıkıntımız yok. Bu
aşağı iniyoruz. Şu bu arada şuradaki eşofmanlar tülenmese güzeldi. Ben aldım ama çok hızlı tülendi. Aşırı hızlı tülendi.
Sen buradan mı aldın?
Siyah eşofmanım var değil mi benim tülenen? Onu buradan almıştım.
Ha. Ben bunu Defacto'dan aldım, bu da tülendi.
Neyse.
Jiletleyeceğiz baba.
Kombin, okul forması.
Şu an Yağmur'la çok güzel şeyler bulduk ama çok pahalı.
Bu harbi diyorum çok güzel ya.
Paramız yok. Çok güzel ya. Herkes giymeli.
Gel şuradaki prova odasına iki dakika deneyim ben. Gel.
Hadi dene. Merve ile Nisa da ne yapıyor bilmiyoruz. Üstte biz aşağıda.
Onlar daha deneyim.
Kimseden utanmıyorum çünkü vloggerım.
Bunun böyle bir üstü var. Bak toptancıda ve hayır bak bu ha, tarif edemiyorum.
Hiç güzel değil bu arada.
Ben üzülemiyorum ya.
Beğenmedim. Ben beğenmedim.
Yok.
Yağmur denesin. Biz de öyle bekliyoruz.
Sıfır kilometre yeni bir araba alırım. Mahallede kızlara ben havamı atarım.
Esma bakayım.
Poz ver kanka.
Esma bu tam senin için yaratılmış bir gözlük.
Tam ben ya.
Ama Nisa şu an çok yakıştırdım biliyor musun? Durdukça güzelleşiyor. Evet, yorum yap Esma gün hakkında.
Neye? Bugün bayağı verimli bir gün. Çok fazla şey yaptık.
Ve bugün matematik sınavı da güzel geçti ya, çok mutluyum.
Ve hemen saat üç olmuş. Evet. Saat üç olmuş bir de.
Evet.
Şu an mesela üçüncü teneffüsteyiz.
Benim sadece üstüme geldiğinde önüme söyleyeyim.
İkinci teneffüs. Merve, mutlu musun? Ne kadar aldın bakalım?
Bir.
O da kavga etti bu arada, evet.
Sen de aldın mı?
Şş, arkadaşlar çıkıyoruz şimdi. Bu arada kimse beni çekmediği için ben böyle kendimi çekeceğim. Bakayım. Çekiliyor mu? Böyle çekiliyor mu?
Evet.
Evet.
Dur. Kanka ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Şimdi kadın e, dedi ki bunları da alacak mısın dedi. Ne diyorsun, ne demek istiyorsun gibi bir şeyler söylediler. Sonra Merve ile bir orada bakışıyoruz böyle. Merve bakıştı fark ettim orada. Tam yeter. <laughs> İyi de benim o şey.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an gariban bir şekilde bekliyoruz. Bekleme nedenimiz insanın telefonu, yani kameramız şarjı bitti.
Evet. Sadece ikimiz de var.
Neyse şimdi bir oyun oynayacağız. Hangi mağaza olduğunu henüz biz bile bilmiyoruz. Bir mağazaya gireceğiz, birbirimize kombin yapacağız. Zaten bunu her yerde görmüşsünüzdür. Şimdi ben parmaklarıma tek tek herkesin ismini vereceğim.
Bir daha yapalım.
Ve herkes bir seçim yapacak.
Hadi.
Ben şimdi gideyim, herkese bir tek tek isim vereyim. <laughs> Merdiven altı kaliteli mekan. Neyse. Ben şurada yapayım. Çok da uzağa gitmek istemiyorum. Bakmayın yeter. Ay kanka çekemiyorum şu an. Neyse tamam. Dört parmağım. Şu Nisa, Esma, Merve. Bu da ben. Nisa, Esma, Merve. Seçin. Seçin. Seç. Nisa.
<laughs>
Merve. Ben. Ben kime yapıyorum o zaman?
Bana.
Ben tamam.
Ben de Merve.
Bana kim çıktı?
Nisa sen.
Kanka sen Merve'ye yapıyorsun.
Hayır, ben Merve'ye yapıyorum, sen de bana yapıyorsun.
Bana kim yapıyor diyor.
Ben yapıyorum o zaman.
Ya bırak ya bir
<laughs> Ben yine Esma'ya çıkıyorum. Neyse arkadaşlar başlayalım. Bir de kameramı sileyim, çok kötü görünüyor.
Şarjıma bakayım.
Buraya girelim. Ben burayı çok seviyorum.
Babam burayı çok seviyor ve babam burada çok fazla şey alıyor bu arada.
Evet, şimdi mağazaya gidiyoruz.
Hayır ben hiç sevmiyorum. Bu ne kanka?
Yapmıyorsun, bana Esma yapıyor.
Evet arkadaşlar şimdi Koton'a geldik. Ben Esma'ya ne kombini yapsam Esma kesinlikle iddialı bir şeyler giymeli. Gelme.
Nasıl gizleneceğiz peki?
Nisa bana geldi buraya.
Nasıl gizleneceğiz?
Oo bayıldım ben buna, size de göstereceğim. Bakın. Yok böyle bir şey. Kesin Esma bunu giymeli.
Kanka.
Neyse ben biraz bakayım çünkü çok kararsızım. Nisa'ya veriyorum. Nisa.
Evet, şimdi geziyorum.
Ne olacağım bilmiyorum. Ama Merve'yi bir e, gece kulübüne falan göndermek istiyorum.
Nisa uzaklaş benden.
<laughs>
Allah Allah.
Haydi hocam. Böyle mi?
Başladı mı?
Şimdi döndürebilir miyim?
Arkadaşlar e, kamerayı açtım.
Tam bir hanım hanımcık değil mi?
Nisa uzaklaşır mısın? Nisa'ya etek alacağım. Nisa'ya ben etek giydirmek istiyorum. Ve etek alacağım. Ya uzaklaş. Allah Allah, herkes beni takip ediyor ya bugün. Bakalım arkadaşlar. Ee, yani bir tane etek gördüm. Bir de çok tatlı bir şey gördüm. Onu göstereceğim şimdi size, koş. Bak bunu çok beğendim. Ve bence bu çok tatlı. Eteklerle falan da çok iyi olur. Bunu istiyorum abi ben. Bunu alacağım, tamam mı Nisa'ya? İlk onu alayım. Ama biraz fazla dekolte. Neyse, altına da bir tane etek bakacağız şimdi.
Şu tarafta mı?
Koş. Etek.
Git.
Şöyle saçma sapan. Yok. Şöyle saçma sapan şeyler mi alsam? Bak. Yani şu bu nedir kardeşim? Heh, bak burada benim bulduğum etek. Bunu beğendim. Bir de şöyle siyahı var. Şimdi onlarla bir deneyeceğim o üstte. Bakalım nasıl olacak. Şimdi arkadaşlar Merve'ye veriyorum. Al başlattım, Merve'ye veriyorum arkadaşlar.
Ben böyle mi çekeceğim?
<laughs> Tersine de çevirirsin. <laughs>
Böyle. Evet, Yağmur'u bundan aldım arkadaşlar. Altına bulacağım şimdi. Ya, oha bir dakika. Yok lan, gecelik gibi duruyor. Pardon, yan çekiyordum. Ya bakma ya, bakma ya.
Bakmıyorum.
Allah Allah. Neyse al Yağmur, sana veriyorum yeter.
Bana mı veriyorsun? Hop. Şöyle bir ayna poz keselim. Şöyle bir şeyler bul. Şöyle. Mal Esma'ya kombin yapmak çok sıkıntı olay arkadaşlar. Neyse devam edelim. Ben bir kapayım. Şu an çünkü çekemiyorum. Birazdan çekerim. Ve son dakikalar arkadaşlar. Ben şimdi Esma'ya yaptığım kombini bitirdim. Esma bana bir şey soracakmış.
Şunun içine bunu, bunu giyse böyle olmaz mı? Olur bu arada. Bunu bunun içine giyecek. Etek.
Olur hadi al.
Tamam. Bunları alıyorum ben. Bunu da ya, Merve bana önerdi ama beğenmedim.
Onu bırak. Ha?
Bir şey söyleyeceğim. Ee, kabin yerini mi değiştirmişler, bana böyle geldi. Kapat kapıyı.
Değiştir. Evet şimdi burada birazcık konuşamıyoruz.
Sana vereyim.
Umarım yakışır.
Bu da senin kanka.
Bir saniye onlar bir alsın. Bu da alsın. Aferin. Hadi herkes denesin.
Kanka Yağmur bir şey diyeceğim, sen eteğe
Geriye git, geriye git, geriye git.
Şimdi üstümü gösterip puan vereceğim. Bu detayı çok beğendim.
Bence çok güzel oldu.
Kabinler
Tamam.
biraz garip üstü, anlayamadım.
Ee, o oraları blurlayalım artık. Ama etekle çok güzel uymuş bu arada. Ben çok beğendim.
Bunu üstü beğendim. on üzerinden puanım yedi.
Bence çok güzel yapmışım. Kapa.
Yani bu etek kemer zaten ayrı bol.
Bence etek <laughs> bence etek güzel.
Burayı tutturdum.
Ama e, bol olmasa bence daha güzel olurdu.
Üstüme yakışmadı bu arada.
Üstün güzel. Şimdi kapıyı kapa Nisa, sana geliyorum.
Kaç verdin on üzerinden?
Hop.
Puan vermedin.
On üzerinden puan.
Oo. Nisa'nın bu arada bilmiyorum ama
Ben eteği çok beğendim bu arada.
Şimdi Nisa bir üstünü çıkartıp göster.
Üstündeki gibi olmuş gibi görünüyor.
Üstündekini dön. Böyle de bayağı güzel. Ben böyle yapacaktım da. Evet arkadaşlar, Yağmur. Yağmur da çok tatlı olmuş. Ve üstünün içinde böyle gömlek.
bu arada
Üst, üstü annemin üstleri gibi.
bu arada ben cidden çok beğendim. Ben sekiz. Bir şeyde terslik var. Onu anlamadım. Hani şurada küçük koltuk olmasa bence çok güzel. Ben çok beğendim.
Bence de. Şimdi puanlar. Geç söyle Merve puanlar.
Kendime mi?
Evet, kombine.
Etek.
Ceketle beraber, hepsiyle beraber.
Ceket de kötü. Ceketi katmayalım bence. Ben de onu katmayayım.
Onun da güzeldi bence. O kadar kötü değil ya.
Ay, Nisa üstündeki çok güzel.
Ben eteği çok beğendim bu arada.
Hı.
Ee, bu çok bol bol e, yok.
Bedeni saymasak mı?
Bedeni saymıyorum. Bedeni saymazsak yedi.
Ben bedenine uygun seçtim. Bana ne? Seçseydin.
Tamam, ben de ona puan dokuz.
Bedeni kanka bedenini yapsam dört olur çünkü şu eteğe bakar mısınız yani?
Bence güzel olurdu.
Ya benim ben...
Bak mesela benim bedenime göre olduğu için güzel duruyor.
Tamam, sen kaç verdin yani?
Ya bedenim tam olsaydı yedi verirdim.
Şu an kaç verdin?
Şu an bundan altı.
Beş. Tamam, sen de.
Ben de e, bununla hiç olmadı. Bununla olacaksa e, çok kötü görünüyor şu, şuradan çıkınca. altı verirdim bununla olsaydı. Bunsuz bence sekiz olur ya. Beğendim çünkü.
Sen Yağmurcuğum?
Benim mesela bu tam bu şekilde dursa ciddi diyorum onda dokuz.
Aa, evet.
En güzeli benim.
Ben güzel yaptım bu arada.
Tamam.
<laughs> Ama mesela şöyle durduğu için dik çekiyor, dik çekiyor.
Beni, beni çeksin bir de.
<laughs>
Esma ver puan.
Aa, doğru. Arkadaşlar ben bu ceketi tek başına çok beğendim bunu. Ama bu kombinle bence olmadı. Bir de eteğin bu şeyi de çok garip.
Eteği çok güzel Esma'nın bu arada.
Hayır bence kurdele kurdele çok güzel oldu.
Üstümü beğendim.
Benim eteğim de çok güzel değil mi?
Ve on üzerinden puanım yedi.
Nisa böyle pır pır pırlı ya. Çok hoşuma gitti.
Çok hoşuma gitti etek.
Ben Yağmur, ben çekeceğim.
Tamam Esma. Şimdi konuş, ben seni çekiyorum.
Ben vlog çekeceğim. Hayır, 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 hayır.
Tamam Esma, ön kamerayla çekemezsin ki.
Ya ne alakası var?
Şimdi burada yeterince
Evet arkadaşlar.
Kamerayı sil bari.
Sus, sus.
Sil kamera.
Yani biz gariban YouTuber'larız.
Esma kamerayı sil, gariban değil.
Olabilir. Ee, Aynı bir şey değişmedi.
Ya bok bok.
Boş yapıyor. Ee, ondan sonra <laughs> şu an buradaki işimiz bitti ve kahve içmeye gidiyoruz değil mi Yağmur? Yağmur! Buraları koyacak mısın?
Ha. Hı.
Şu salaklara bak. Ay.
Şimdi arkadaşlar ne yaptık diye soracak olursanız.
Bayağı dolu geçti ve mutluyum ben.
Ve okula gitmedik ya.
Bir de o eve gidip ders çalışmayacağım. Üstüne kitabımı okuyacağım.
Dizi izleyeceğim. Ben dizi izleyeceğim.
Kanka dördümüz de bir anda gitmedik ya okula. O kadar dikkat çekiyor ki bok yediğimiz o kadar belli.
Ama artık farklı sınıftayız. Eskiden daha çok dikkat çekiyordu.
Dördümüz gitmesek net kaçtı derlerdi de şu an. Biz ikili kaçtık tanıyor herkes.
İki ikiyiz ya.
Kaçacağım dedim.
Gel aşkım.
O da Yağmur sen dedi. O da ben o gidiyorsa o da dedi. Öyle.
Ben Nisa şu tarafa geç.
Nisa geç çok iyi çıkıyor.
Nisa şuraya geç. Hadi biraz konuşalım, muhabbet edelim.
Şimdi kahve içmeye gidiyoruz.
Sen de biraz uzaktan tut da onlar da görünsün canım.
Kolum ağrıyor öyle.
Ya, o. <laughs> YouTuber'lık dertleri Volvi.
Ee, selfie çubuğu alıp onunla çekeceğim yakında yani. iki bin on altıya dönüp.
Oğlum o, o zaman on katı daha fazla dikkat çekiyoruz. Zaten okula gitmedik diye çok dikkat çekiyoruz.
Bu arada pazar kurulmuş.
Ama şansımıza.
Hayır oğlum videoda o kadar bahsettik ki kaçtığımızı.
Hadi pazara gidelim. Tamam anladık, kaçtınız. Şu çocuk bizim okulda değil mi?
Kanka ben bunu gördüm geçen gün.
Esma kapat telefonu.
<laughs> Az önce bu enayi gitti, bozuk olan yere iki lira para attı.
Şimdi tekrar iki lira basmaya geldim.
Şimdi bu çalışıyormuş, ona atacak.
Kaç kere vurabiliyorum buna?
Bir tane.
Ne? Bir tane mi?
Onu kim vuracak? Dörtte vuralım mı?
Ben.
<laughs> Makineyi bozup gideriz.
Ben vuracağım. Yağmur sen mi ben mi?
Neye? At işte.
Bir lirasını sen bir lirasını ben ya geri zekalı.
İki kere mi atılıyor?
Bismillahirrahmanirrahim.
Esma hiç sana güvenmiyorum bu arada. Vuramayacaksın gibi hissediyorum.
Dur o gaza geldi şu anda.
Ama ben böyle psikolojik baskı hissediyorum.
Hadi hadi vur vur. Bir şey. O neydi ya?
Üç falan herhalde. <laughs>
Esma ne biçim vuruş ya.
Bu yalan bu arada. Sen bu şiddetle vurmadın.
Kanka o kadar yavaş vurdum ki
Ne yazıyor?
Kanka dokuz yüz otuz bir.
zaten sekiz yüz bin iki yüze bile düşük düşük ikide
bin sekiz yüz.
Tamam sıra bende. Al. on liram var. Şura bozduruyormuş kayrotu. E nereden giriyorlar buraya?
Bu ne ya? Yasin Boz diyor.
Yok ki başka bir. Biz de bir dahakine yaparız.
Oğlum şundan vardı, bozal, parayı bozduracak yer olsa.
Aha şurada değil mi kafası?
Ben hiç sanmıyorum.
Aa bir tane atış hakkım geldi.
Tamam koyma bir lirayı.
Sadece bir lira attım ama.
Tamam koy.
Ne? Ya.
Gene mi kazıklandık yanlışlıkla?
Ben kazıklanmadım ya. <laughs>
Ya Nisa sen üç lira mı attın?
Hayır.
Önceden kalmış bir lira.
Yağmur. Ben daha iyi vurdum bu arada.
Kanka He-Man gibi şak. Kanka o bir lirayı da bana versene. Yağmur o bir lirayı bana.
Ya ben de bulmak istiyorum ama.
Yağmur ya nasıl beni geçtin o vuruşla?
bin beş yüz otuz dokuz.
Ver.
İyi vurdum ben.
Kanka hepinize son. Kanka ya.
Şunu dik çekme arkadaşım, dik çekme.
Aa pardon. Ya sen ne hayırdır la?
Merve olmadı ama.
Sıfır.
Aha.
Niye? Bir tane mi attın?
Evet.
Mal Merve. Bir lira daha. Çünkü altta kalmış bir
Bende
on lira
tane.
hiç yok ki.
nerede?
Seninkini kabul etti sanırım.
Evet Merve vuruyor arkadaşlar.
Nisa sen de vur içi mi?
Hayır bekle, ben Nisa sana para bulacağım ben, bekle.
Ya garibanlığın gözü kör olsun. Bir, bir lira bulamadım.
İyi vurdu.
Bizden iyi vurdu evet. Ben dokuz yüz küsür mü yaptım?
O fazla gösteriyor bence.
Ha, çok da iyi yapmamışsın. Benden on puan fazla.
Bekle ben bu...
Evet arkadaşlar, para bulduk ve sıra Nisa'da.
Bir şey diyeceğim. Şöyle vurmayı deneyeyim. Adam böyle vurdu bayağı.
Tamam yap.
Yo, buradan vurdum.
Ama vuramazsam şöyle.
Yapma yapma. Sen bildiğin yoldan.
Kanka bence yap. Denesek ne kaybederiz?
iki lira.
Ama iyi sert vur.
İyi bence. Güzel vurduğunu düşünüyorum.
Ele geçecek mi?
Geçti. Ben en az dokuz yüz yaptım ama.
Ama elim acıdı ya.
<laughs> Ya ben nasıl dokuz yüz yaptım?
Vuramadım bile. Ya bu kadar mı güçsüzüm?
Nisa en iyisi sensin.
Kanka tamam da elim acıdı.
<laughs>